Yeni uyandım. Yeni yeni kendime geliyorum. Saat iki.
Dün akşam ilk günümüzdü. Harika eğlendik.
Ice Tea'ci Murat.
Arkadaşlar kahve içecektik. Bence Bauhaus'ta kahvemizi içelim.
Şu an Beylikdüzü'ndeyiz. Beylikdüzü'nde hep güzel bir yere geldik. Takip edin. Bakalım ne var içeride.
Arkadaşlar buradan bir derdimi anlatmak istiyorum. Bugün Sema'nın saçını yapmaya gittik.
Problem ne?
Çok güzel oldu.
Çok güzel oldu ama ve lakin bugün ayın yirmi biriydi. Ben yirmi bir olarak biliyordum. Gittik on iki saat orada bekledik. Kafayı yedim lan!
Şarkılar aşk gibi, sevda gibi verdi bir dire. Hani tende can.
Kendim ettim, kendim buldum. Gül gibi sararıp soldum. Eyvah.
Ne Amerika'ya?
Of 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 of, yıkılsın evim.
Bir bebek özleminde seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi? Bir bebek özleminde seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi? Bir menekşe kokusunda seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi?
Kendim buldum, gül gibi sararıp soldum. Eyvah.
Sag mal, wie denn?